Gideceğiz ama bu rejim tartışması meselesinde şöyle bir tarafı var.
Gideceğiz, buyurun.
Yani muhalefet bunu gerçekten seçim kazanmaya yönelik olarak bilinçli bir şey mi, yoksa yani sadece seçimin sonuçlarına mı, yoksa muhalefetteki bu parçalanmışlık, bölüş, bölünmüşlük üzerinden muhalefetin bizzat kendi seçmenini paylaşma savaşı mı? Şimdi Burhanettin Hoca çok e, iyi bir e, çerçeve çizdi. İyi Parti ile C H P'nin arasında sonuçta bir artık milliyetçilik, vatanseverlik, Atatürkçülük üzerinden kavga da başladı. Bunun işte göstergeleri DEM Partisi'ne yönelik olarak C H P ve İyi Parti'nin durduğu yer, bizim oraya bakarak meselenin ne olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla da büyük ihtimal C H P seçimden daha çok öncelikle, şimdi C H P'de bir değişim yaşandı. Kendi içerisinde epeyce farklı tartışmalar var, farklı hizipler var. Yerel seçim sonrası işte e, Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesi durumunda yeni bir kongre yapılır mı, yapılmaz mı gibi epeyce orada tartışma var. Bütün bu süreç bence muhalefet kendi içerisinde o tabanları hangi partide kalacak? Ulusalcı, daha Atatürkçü, milliyetçi İyi Parti'de mi kalacak, C H P'de mi kalacak tartışması var. C H P'nin üzerindeki yük de DEM Partisi'ni nereye konumlandıracağıyla ilgili e, bu e, seçim sürecinde bunu ittifak yapacak ya da işbirliği yapacak ama öbür taraftan da İyi Parti'ye gidecek seçmenleri engelleyebilme e, çabası var. Bu bence bu rejim tartışması, laiklik tartışmasını biraz bunun için yapıyor. Çünkü aklı başında bir siyasi parti şunu işte son on yıldır helalleşmedir, rejim tartışması geride kalmıştır, başörtüsü tartışması geride kalmıştır.
Bir cümle alayım.
Türkiye'de kimsenin insanların diniyle, diyanetiyle işi yok diye kampanya yürüteceksiniz, söylem üreteceksiniz, helalleşme yapacaksınız. Ama bir gün bir bakacaksınız on on beş sene sonra iki bin yediye, iki binlerin başına dönüp tekrar Türkiye laiktir, laik kalacak e, sloganlar atacaksınız ve bunun da kime attığınız belli olmayacak.
Evet.